Onur, abur cuburunu seç bakalım. Süper. Peki Devran, sen de seç abur cuburunu. Hayır, hepsini alamazsın. Bir tane. Bir tane. Evet, Kinder Pingui. Ama bunların hepsi de benim olacak şimdi.
Şekerler geldi. Siz ne yiyorsunuz ya?
Hüptrik.
Hüptirik mi? Şekerini seç. Şekerini seç Onur. Şekerini seç Devran. Bakalım hangisi? Bana da portakallıyla çilekli kaldı. Sen Onur'un arabalarını mı oynuyorsun?
Söyleme lütfen.
Söyleyeceğim. Görürsün sen. Yok yok, söyleyeceğim hayatım. Onur. Onur. Onur, annen var ya arabalarını oynuyor senin. Koş koş. Ya koş koş, annen arabalarını oynuyor. Işığı da kapatıyor, aferin ona. Ya söyledim, ne oldu?
Oynayamazsın, onlar benim.
Ama oynayabilirim
Ya söyledim işte. Hayır, yere olmaz. Masada kır. Masada masada, yere olmaz. Oğlum yere olmaz. Pardon. Alır mısın onu şimdi? Niye atıyorsun? Yiyeceksin şimdi bunu. Evet.